Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hatırlarsanız iki video önce ayakkabı açılımı yaptık. Bu ayakkabıların birçok özelliği vardı ve sizinle bu ayakkabıların özelliklerini paylaşmak istedim. Ben ayakkabı kutularını açarken siz de abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de lütfen açın. Bununla başlamak istiyorum. Hadi başlayalım. Hatırlarsanız ayakkabı böyleydi. Şurada şeffaf şeyler vardı. İki ayakkabımı da şöyle çıkarttım. Evet, şimdi baktığınızda gayet de güzel bir ayakkabı değil mi? Ama bundan fazlası. Bak, bakın şimdi. Ee, burada cırt cıdında şöyle açılıp kapanma bir şey var. Ona bastığımda ışıklar oluyor. Bu ışıklar sadece ne olduğunda yere bastığımızda açılıyor. Ve hadi giyelim. Tabii ki de abone şeylerine bakıyorum ve de like şeylerine. Lütfen e, abone olup like atın. Yani çok da ünlü olmayabilirim ama siz like attığınızda ben mutlu oluyorum. Şimdi giydim. Ayakkabıları şöyle göstereyim. Evet, ışıklar yanıyor. Evet arkadaşlar, bu ayakkabıyı nasıl buldunuz? Bunu beğendiyseniz abone olun. Yerine geçelim hadi. Şarj düğmelerini kapatalım ve bunu da şunu da şöyle kapatalım. Buna test ediyoruz. Şimdi ayakkabılarımızı çıkarttım. Bu ayakkabı bağcıklı. Şurada şarjlı bir ayakkabı. İnşallah size de nasip olur. Altı şeffaf. Şurada gene az önceki gibi açılma düğmesi ve güç düğmesi var şurada. Şurada da şarj etme yeri var. Hadi gelin birlikte bunu deneyelim. Hadi gelin şu düğmeye basalım. Bakalım bunun ışığı nasıl olacak. Evet, onunla böyle bastığımızda ışıkları yanıyor. Hadi gelin ikisiyle birlikte deneyelim. Gördüğünüz gibi dur şöyle. Bence gayet de havalı giyimi. İki ayakkabıyı da yan yana getirdim. İlk öncelikle bu ayakkabıyı beğendiyseniz kanala abone olun. Bu ayakkabıyı beğendiyseniz like atın ve sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.